Şuraya geçeceğim mi?
Nerede çekelim dedi Ahmetler?
İlçemize yeni geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Ee, bu tür etkinliklerle başlamak bizim için de iyi oldu.
Evet.
Ee, duygularınızı alabilir miyiz? Hem ilçemize gel, yeni gelişiniz hakkında hem on dokuz Mayıs etkinlikleri hakkında.
Tabii öncelikle sizler vesilesiyle, sizlerin aracılığıyla Çallı hemşerilerime selamlarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Ee, sizlerin de belirttiği gibi ilçemizde henüz daha ilk haftamız ve e, ilk haftamız olmasına rağmen bugüne kadar birçok etkinliğe e, katılma fırsatımız oldu. İşte bunlardan bir tanesi de bugün katılmış olduğumuz Gençlik Haftası vesilesiyle düzenlenen e, bisiklet turumuz oldu. Burada bu kanyona kadar ilçe merkezimizden pedalleri çevirdik. Sağ salim buraya da ulaştık. E, liseli öğrencilerimize, arkadaşlarıma, kardeşlerime, onların başında bizlere eşlik eden, mihmandarlık eden öğretmenlerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii programa ev sahipliği yapan Gençlik Spor İl, İlçe Müdürümüze e, sizler vesilesiyle teşekkürlerimi sunuyorum. E, ilçemize tabii geldiğimiz ilk gün müdürlerimle tanıştım. Akabinde ikinci günümüzde şehit ailelerimizi ziyaret ettik. Şehitlerimizin kabirlerini ziyaret ettik. Allah rahmet eylesin hepsine. Ee, üçüncü günümüzde gazi ailelerimize, gazi yakınlarımıza ziyaretler düzenledik. Muhtarlarımızla bir araya geldik. Ee, tabii vakit geçtikçe her geçen gün, hatta her geçen saat ilçeyi biraz daha iyi tanıyoruz. Ee, ilçedeki bu tarz faaliyetlere, etkinliklere katılmak bizler için de iyi oluyor. Ee, Çal, şöyle söyleyeyim, e, benden önceki e, kaymakam büyüğüm, meslek büyüğüm Mert abi gerçekten çok çok güzel hizmetlere burada imzasını atmış. Tabii bu bizler için e, bir meslektaş olarak hem güzel bir şey hem de tabii bayrağı çok yüksek, çıtayı çok yüksek bir noktaya konumlandırdığı itibariyle de omuzlarımızda çok büyük bir görev var, yük var. E, kendisinin inşallah izinden giderekten Çal'daki bu etkinlikleri daha da arttıraraktan, Çal bana göre bir kültür sanat, bir tarım e, şehri, kenti. Bunların sayısını elbette ki daha da arttıraraktan Çal'da ben güzel hizmetlere imza atacağımızı düşünüyorum. Ee, bu röportaj için de sizlere de ayrıyeten teşekkür ederim. Ee, bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam etsinler. Çal'da çok çok güzel şeyler olacak. Çünkü Çal bunu her şeyin en güzelini hak ediyor. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim sevgili Ahmet. Şimdi her yıl on beş yirmi bir Mayıs Gençlik Haftası ve on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında ilçemizde gençliğimize, vatandaşlarımıza farklı birçok etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de bugün gerçekleştirdiğimiz gençlerle birlikte Çal Kanyonu bisiklet turu. İlçemizde ilk defa bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Tabii bu hafta özelinde hem gençler yönü özelinde de farkındalık yaratmak, yaptığımız çalışmaları, yaptığımız etkinlikleri gençlerle birlikte, vatandaşlarımızla birlikte herkese duyurmayı da istiyoruz. Bu anlamda güzel bir etkinlik oldu. Sayın Kaymakamımız da biraz önce katıldı ve ayrıldı aramızdan ama yine belediyemizin, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, Kayeg Derneğimizin katkı ve destekleriyle bu etkinliği gerçekleştirmiş olduk. Bugün özelinde de güzel bir etkinlik oldu. Gençlerimiz mutlu. Bisikletlerimize ilk defa Çal'da, Çal merkezden geçtik. İnsanlar gördüler, hoşlarına gitti diye düşünüyorum. Bundan sonraki yıllarda da bu tür etkinlikleri dönem dönem yapmaya çalışacağız.
Merhabalar öncelikle. Ben Medine Tekin. Kayıpazarı Yerel Eylem Grubu Derneği proje uzmanıyım. Ee, Gençlik Haftası dolayısıyla ilçemizde Gençlik ve Spor Müdürlüğümüzle birlikte ortaklaşa yaptığımız etkinlikte e, katılmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Bugün çok güzel bir etkinlik oldu. Hem halkımızın hem öğrencilerimizin katılımıyla bisikletlerimizle bir farkındalık yarattık ilçede. Hem halk güzel karşıladı. Dönem dönem bu etkinliklerin devam etmesi güzel olur. Biz de ilçemizde hem kültürel hem tarımsal ve diğer faaliyetlere Kayeg olarak destek vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında ilçemizde bir dizi etkinlik tasarlamıştık. Sayın Kaymakamımızın himayesinde Gençlik Spor Müdürlüğü ile işbirliği içinde belediyemizin de destekleriyle öğrencilerimizin hem Kısık Kanyonu'nu görmeleri hem e, bisiklet anlamında bir farkındalık e, sporla ve sağlıkla ilişkilendirmek adına böyle bir faaliyet düzenledik. E, gördüğüm kadarıyla da öğrenciler çok mutlu oldu. E, bu kapsamda Sayın Kaymakamımıza ve Belediye Başkanımıza destekleri için teşekkür ediyorum. İlçe e, Gençlik ve Spor Müdürümüz de sağ olsun, zaten e, birçok etkinliğimiz var beraber. E, bu da onlardan birisi oldu. Çok da güzel oldu. E, Çal zaten çok güzel bir yer. Doğal güzellikleri olan bir yer. Farkındalık açısından da iyi oldu. E, devamını inşallah getireceğiz. Bu ilk oldu. Bundan sonrası için de yine çalışmalarımız devam edecek.